Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Uzun zamandır video çekemiyordum ama böyle bir video ile tekrar çekmek istedim. Ee, biz yarın inşallah, Allah nasip ederse, Allah kavuşturursa, Rabbim kavuşturursa inşallah Umre'ye gidiyoruz. Şimdi böyle valizimizi hazırlarken şöyle bir fotoğraf çekeyim. Bunları giydiğimizde de çekeriz diye düşündüm. Ee, bu eşimin kıyafeti. Bu da ya benim kıyafetim. Ee, bir sürü ben elbise götüreceğim aslında. Ferace giymeye çok alışık olmadığım için hani rahat eder miyim bilmiyorum. O yüzden bir tane ferace ve e, birkaç tane elbiselerimi götüreceğim. Şöyle bu eşimin valizi olacak. İki tane böyle orta boy valizle gideceğiz. Ee, genelde bunu giyecek böyle. Ee, bir de ekstra ihramı var ve yine böyle bir takım var. Ee, şöyle gömlekleri var arkadaşlar. Böyle hakim yaka gömleklerinden aldı. Şöyle soğuk olur diye bir ceket aldık. Bunlar iç çamaşırı, böyle tişört ve e, uzun e, pantolon, eşofman altı falan da aldı yanına. Ben arkadaşlar videonun başında gösterdiğim bu elbiseyi e, umre niyetiyle almıştım. Böyle hani rahat böyle penye kumaşı, böyle kalın bir penye kumaşı var. E, hiç göstermiyor bu arada. Rahat olur diye bunu aldım. Dediğim gibi bir tane feracem var. Böyle bir de birkaç elbisemi daha aldım. Böyle daha sade renklerde olanı. Şöyle orada giyeceğimiz işte pijamadır vesaire. Şöyle bir sürü şal, tülbent falan aldım. Penye şallarımdan da aldım daha rahat olur diye.
Valizimin diğer tarafına Meleğin bezi, ıslak mendili, uyku arkadaşı olan battaniye, yedek battaniyesi, havlusu, çarşafını falan koydum ve tabii ki lazım olabilecek e, önemli ilaçlarını aldım. Bu Bay Baynat'ı da aldım. Uyku düzeni nasıl olur bilmiyorum ve sinek olur diye bu ilacı aldım ve bu burun spreyimizi aldım. Burnumuz tıkanırsa. Ve en önemlisi bu neon yağı. Ee, orada yerlere oturacağız. İdrar yolu enfeksiyonu için bunu da yanıma alıyorum.
La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mülkü. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
أشهد أن محمدا رسول الله.